Üç, iki, bir.
İki, bir.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Efe vallahi kulağım gitti annem ya.
Kulağım gitti be. Kulağım gitti be çocuk be.
Ya niye böyle yapıyorsun Efe ya?
Aman aman.
Yapma böyle.
Aman be.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz?
Yes.
Efe kul.
Annem ne olur bağır. Yemin ediyorum şimdi şey yaparım ha. Efe bağırıyor, çek.
Hayır.
Bana ne yap?
Yaparım.
Yap.
Hayır. Lütfen
Yaparım dedi.
Anne ne olur yap.
lütfen.
Tamam o zaman başlayacağım birazdan, haberin olsun.
Of of.
Arkadaşlar bugün çok kötü bir haberim var size.
Efe bağırıyor. Çek.
Nedir dersiniz? Efe'nin gözlüğünü fark ettiniz mi? Efe'nin normalde gözlüğü yeşildi. Hatta bunu kullanmama sebebini açıklamıştık ama Efe gözlüğünü kaybetti.
Evet.
Gül gül anneciğim.
A V M'ye gittik. Annem diyor ki sen bu montuna koymuşsun. Ben, ben diyor ki ben nasıl montuma koymuşum <laughs> diyorum ben.
Efe uykuluydu, montunun cebine koydu. Unutmuş, farkında değil. Tabii ben de unuttum. Biraz bunda benim de hatam var.
Kayıp gitmiş.
Kayıp gitti. Şimdi güzel bir gözlük bakmaya gideceğiz.
Ben de gözlük bakacağım.
Oradan birkaç parça şu YouTube videolarımız için alacağımız şeyler var. Bunları sizler de göreceksiniz.
So I
Okey yani.
Güzel bir vlog sizi bekliyor arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Hadi başlıyoruz.
A V M'ye gidiyoruz.
Çek.
Çek. Hava bugün çok güzel. Çek.
Ben olduğu yerleri çekme. <laughs>
<laughs>
Teyze bak, anne bak çekme, benim Brawl Stars hesabımdaki gibi bu da olur aynı şekilde.
Vallahi ben karışmıyorum.
Aman. Ne yapacak oğlum? Benim evimi çalacaklar gelip. <laughs>
<laughs>
Arabayı
Vay. <laughs>
Emir senden öğrendi biliyor musun?
okay, I okay.
Anneciğim o şarkıdan bu şarkıya bağlayamazsın ya. Bunu artık kabul et.
Ya harbiden nasıl bağlıyorsun yani? O iki şarkının birbiriyle ne alakası var?
Efe birisi arabesk, birisi yabancı bir şarkı anne. Bunun farkındasın değil mi? Değil misin?
Öyle bir şarkı uydurdum.
Bir türkü çığırıyor, böyle bir ağıt yakıyor, bir şey yapıyor. Arkasından e, yabancı popa bağlıyor.
<laughs> Efe bak bu binayı aldı baban senin, biliyor musun? Ha, o binayı aldık anneciğim.
Ayı aldı.
Hemen çıkalım.
<laughs>
Derya direkt siteyi alsaymış. Maşallah.
Sen ne diyorsun? Orayı biz yaptırdık ya. Anneciğim orası bizim, biliyor musun?
Derya nasıl bir hayal görüyorsun çok merak ettim.
Ya hayallerime hep karışmak zorunda mısın? Küçüklüğümde de böyleydi bu Tuğba ablanız ya. Hep hayallerime karışıyordu. Okuldan geliyordum mesela, ben gayet beş aldığımı hayal ediyordum ama Tuğba ablanız yakalıyordu ama çok üzülüyordum ya.
E beş almamışsın, dört almışsın, beş aldım diyorsun. <laughs>
<laughs> Kale Center'e giriyoruz. Center'e?
Kale Center.
Anne bak, onun şarkı, onun şarkısını yaptım bak.
<laughs> Aa, ben daha bugün dış ses olmam şu konuşmadan sonra.
Kale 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 center. Kale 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 center. Kale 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 center.
Çocuğuma para vermek zorundalar.
Kale Center'a geldik bakalım.
Reklamını yaptı. Kale Center'a geldik. Çek.
Çek.
Trafikte kaldık. Çek.
Çek.
Otoparka girdik ama önümüzdeki araba gitmiyor.
<laughs> Yavaş yavaş gidiyor.
Çek. Ve her zamanki gibi birazdan Tuğba ablanız yine park edemeyecek.
Hiç de alakası yok, hiç de alakası yok.
Çek.
Kabul etmiyorum.
<laughs> Sola dönüyoruz.
Belki de...
Sağa dönüyoruz.
Heh, evet.
Hala park edemiyoruz.
Ya arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben dün ufak bir kaza geçirdim. Ama çok ufak bir şey. Böyle gidiyorum gidiyorum çok kendimden emin. Ee, ama bir ters yola girmişim. Sonradan fark ettim. Oradan çıkayım derken bir sürttüm. Allah dedim evladım, yandık evladım dedim.
Anne bak. Saçma olsun.
Ondan sonra indim arabadan. Arabanın sahibini buldum çünkü park etmişti. Ee, işte arabanın sahibini buldum.
Arkadaşlar bakın bakın kandırıyor bizi. Bakın en kolay yeri bomboş yere park ediyor.
Ay nasıl nasıl park ettim be.
<laughs> Hemen konuları da değiştiriyor arkadaş.
Uf Allah'ım. Bu kadar güzel park eden ne biçim park ettim ya.
<laughs> Hadi yürüyün, inelim ya, yürüyün.
Arkadaşlar kazada bir şey olmadı. Hafiften bir sürtünme olmuş. Silince bezle geçti.
Böyle
Arkadaş da çok iyi bir arkadaştı sağ olsun.
cıtırdan bir cıdır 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 cıdır.
Cıdır annem cıdır, hadi inelim.
Bakayım bir dakika. Hadi hadi hadi.
Hadi inelim annem. Haydi gidiyoruz.
Ben insanda bir boyun değil.
Bir de hey lay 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 lay.
Efe halay müziği değil bu. Hadi yürüyün artık ya. Çıkartma.
Aa, aa.
Çıkartma. Efe nereye? Gel buraya. Hadi. Ya annem hadi yürü. <gasps> Bak. Bak gördün mü? Gel dedim sana ya. Ne yapıyorsun? Acır tabii. Hadi yürü teyzenin yanına koş. Maskeler. Hani sen taktın mı? Bize verdin de sen taktın mı?
Sen telefonun nerede? Heh.
Benim cebimde.
Es kodları, es kodları.
Maskeyi. Maskeni tak hemen.
Zaten takmadan almıyorlar.
Ay bu ayakkabım nasıl?
Oo çok güzelmiş. Güle güle kullan anneciğim. Maske takılsın, gidiyoruz.
Hadi.
Efe burayı görse kesin bilmiyorum neler der. Nereye gittiler ya? Hey beni de bekleyin. Nereye koşuyor ya?
Aa, kaçtı.
Nerede?
Bilmiyorum, bakayım. Efe, neredesin ya?
E burada hani nerede? Atasun Akay Optik falan yazıyor.
Ha?
Hangisine gideceğiz?
Ata şuranın girişinde vardı.
Orası değişmiş. E tam oraya gidelim, belki vardır.
Tamam oraya bakalım bir. Gel bakalım bir.
Bakalım arkadaşlar, inşallah istediğimiz gibi bir şeyler bulabiliriz. Aynalar var, dikkat etmem lazım. Hadi bakalım.
Hoş bulduk, sağ olun. Gözlük bakacaktık için.
Bak çocuk gözlükleri o tarafta. Evet. Bakalım. Bak annem bir istediğim modellerden. Yuvarlak bakmaya çalış. Biliyorsun doktor amca yuvarlak dedi. Farklı bir renk bak. Yeşil mesela, kırmızı bakma. Ha? Ne? Bak şu da güzel, hem ince. Ne dersin?
Bu sefer başka renk.
Bir dene bakalım bunu.
Nasıl?
Bulalım ama.
Ama camına değil.
Ama camı değiştirecek.
Çerçevesi bak yeşilinden.
O rahat ama.
Ha?
O rahat.
Ama buna Emir acaba çabuk bir şey, şey yapabilir mi?
Kırabilir onu.
Bak bu güzele benziyor. Bak bir de onu dene bakalım.
Bir şuna bak.
Bu bizim yeşilimiz gibi. Bak biraz daha büyük. Yok tamam ver, beğenmediysen abi baş.
Sen kendin bakabilirsin buradan renk.
Bak bakalım.
İstediğin rengi şey yapabilirsin, seçebilirsin.
Bak burada güzel. Annem o çok karışık Efe.
Çok karışık Efe o ama be.
Bak şurada siyah da var aslında. Bak yuvarlak hem de.
O siyah istemiyor ki.
Ha?
Alayım seni.
Sen siyah istemiyor musun?
Kırıyorum ya.
Bak bakalım bir. Al bir dene.
Dene bak, emin ol öyle.
Heh. Bakayım. Büyük mü biraz? Ha?
Gibi.
Değil mi? Şu iyiydi aslında. Bu bana güzel geldi bak bu.
Hangisi? Bu renk istiyor mu? Efe bak. Ha tamam.
Bunlar çocuk gözlükleri. Bak.
Ama Emir buna bunu kırar.
Anneciğim Emir'e dikkat edeceğiz kardeşine.
Şu da var. Bak şuna da bak. O küçük ama değil mi?
Yo denesin bakalım bir. Bak bakalım ona.
Evet, güzel de böyle.
Küçük mü abisi bu?
Küçük mü sizce?
Yok, gayet normal.
Biz çok anlamayız aslında da.
Şöyle bir model var. Ee,
Bak Efe.
Efe bak.
bunun güneş gözlüğü klipsi var bir de şu şekilde. Güneş gözlüğü
Efe bak
Aa bak.
olabiliyor.
güneş.
Efe çok değişik bu.
E,
Bak güneş gözlüğü de oluyormuş bu.
Bakayım mı?
Tam yüzüne uygun model.
Bak bakalım. Annem.
E şöyle takabiliriz. Bakmak istersen.
bak güneş gözlüğü haline de bak.
Bak ama bir bak anne bak.
Ama ilk önce bir, bir dene.
Aa, ama bir dene dene.
Bu iyi.
Sen onu mu beğendin? Tak bir daha bakayım.
Bence abinin getirdiğini bir dene. Bir bak yani.
O bunu beğenmiş teyzesi.
Bunu mu beğendin?
Bunu beğenmiş. O yapacak bir şey yok.
Bunu beğen, ben, onun beğenmesi önemli. Benim değil ki.
Diyoruz, beğendin değil mi annem? Eminsin? Tamam o zaman bunu hadi alalım. Teyzesi bunu istiyoruz. Sen de eksik kalma ama şu an görünüyorum hep. <laughs> Güzel.
Şöyle bak. Ben de bunu.
Tamam peki hadi. Çok mutlusun değil mi?
Çok minik kaldı.
Yaklaşık arkadaşlar yirmi beş dakikadır Tubi ablanızı bekliyoruz. Standart hali biliyorsun değil mi?
Kapı var orada bak.
Kaçsak mı? Şurada kapı kaçalım mı? <laughs> Yazık annem, gel gel buraya. Tek başına bırakmayalım onu. Oldu mu? Güzel mi?
Bir ayarına bakalım. Ben düşürmeyelim bunu, tamam mı? Bak. Kulak arkasında ayarlayalım.
Bekle bakalım.
Buralarda yumuşayacak mı?
Şimdi senin normalde kullandığın gözlükler böyle de, metal değildi ve şuradan gözüne oturmuyor. Oturuyordu direkt. Bak bu havada gö-, burun şeklini de bozmayacak. Çok güzel oldu bence. Hadi teyzeye de gösterelim, koş.
Teyzesi sen de beğendin mi?
Ben de beğendim. Kendiminkileri de beğendim.
<laughs> Kendininkileri kendin aldın biliyorsun değil mi?
Evet arkadaşlar. Keşke gelmeyeydim.
Şimdi sıra nerede?
Anne. Şimdi sıra kutu oyunlarında.
Hayır. Çıkmayacağım şimdi.
Seni göstereceğiz.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Şimdi o zaman ne yapıyoruz?
Arkadaşlar kutu oyunları bakmaya gidiyoruz.
Armağan'a gidiyoruz. Hadi bakalım.
Hadi gidelim. Hadi. Aa burada değilmiş. Gel gel. Gel gel ben şimdi gel.
Nereye? Üf ya.
Bir de havalı havalı şey yaptık. Hadi gel gel Deniz.
<laughs> Ben de tam böyle yaptım. Hani güya videoyu bitireceğim. Şöyle yaptım geri geri. <laughs> Ay Efe.
Yemekler.
Yemekler. Hiç sevmem.
Hadi gel bakalım. Gördün mü Armağan'ı? Gel bakalım, Armağan orada.
Yürüyün bakalım. Buradadır, buradadır. Burada mı?
İşte şurada.
Hadi gidiyoruz. Evet, seninkinin aynısı gerçekten.
Aa bak yine fiyatı artmış.
Bakayım. Ne kadarmış?
Oo. Burada şu an iki yüz. Yok hayır.
Hadi.
Ee, büyük boy beş yüz gözüküyor.
Ben sana dedim o gün.
Ama ben uygunu aldım.
Bak burada var. Bu ne? Hızlı ol, havucu kap, oyunu kazan. Tut bakalım bir elinde. Fena durmuyor.
Anne bizim kurtçuk burada.
<laughs> Yürü gidip bakalım. Şunu da al. Bakalım. Hmm, şuna bakayım bir.
üç yüz elli lira. Biraz fazla değil mi? Hiç alasım gelmedi.
<laughs> Hadi.
Hayır ya.
Efe. <laughs> Ne bu annem?
Brawl Stars kart.
Efe.
Onun çoğu bende var. Bu.
Evet arkadaşlar, üç tane oyun bulduk. Bunların hepsini sırayla göreceksiniz. Bakalım hangisini beğeneceksiniz. Çok merak. Evet, şimdi yemek zamanı.
Bu sarı ya.
Annem o ne?
Bu sarı ya bak.
Ee? Efe emin misin? Wow! İlk defa efsane bir şey almışsın, haberin olsun. Çok beğendim. Herkes nerede yiyor?
Ben bilmiyorum, düşüneceğim.
Hadi yemeğe. Efe'ninkini aldık. Ben ayranı döktüm maalesef. Onun ayran gitti. Biz de şimdi yemekleri seçeceğiz. Bir yemekleri yiyip enerji toplayalım. Sonra devam edelim. Videoyu bitirir miyiz? Devam mı ederiz tabii.
Bitirelim artık ya.
Bitir.
Tükettin beni ya. <laughs>
Hadi o zaman. Biz yemekleri yiyelim. Eve geçiyoruz arkadaşlar. Geçtiler eve. Hey! Hey, beni de bekleyin. Beni de ya beni de bekleyin. Ya. Beni de beni de beklesene, ne yapıyorsun ya? Deli gibi araba.
Ben bunu hak ettim.
Ya arabanın peşinden koşuyorum deli gibi ya. Bir daha ay size bunun hesabını soracağım. Efe gülüyorsun oradan sen de. Annene Hiç acımıyor.
Sana biz de sana kışkırtma yaptık.
Ay nefes nefese kaldım.
Hep sen mi bana yapacaksın?
Ay vallahi çok yoruldum.
Hep senin kışkırtmalarla mı uğraşacağım ben? Yazık değil mi bana kardeşim?
Arkadaş, bugünlük bizden bu kadar. Konuşamıyorum, sen bitir videoyu.
Arkadaşlar bugün yani bugün bizden bu kadar. Ee, doğum günü olan herkesin doğum günü kutlu olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bize like atmayı lütfen unutmayın. Abone olursanız biliyorsunuz ekstra seviniyoruz. Ee, sağlıklı kalın, hoşça kalın. Efe, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.